Kahraman milletimiz on beş Temmuz gecesini, o karanlık geceyi şanlı bir sabaha uyandırmak suretiyle sadece Fethullahçı terör örgütüne değil, Türkiye'nin bütün düşmanlarına en büyük cevabı yine en iyi şekilde vermiştir. Hepinizin de malum olduğu gibi o gece, o günlerde sadece şer planı yapan FETÖ'cü hainler değildi. Ülkemizin güneyini saran terör koridorunda bekleyen FETÖ'sü, P K K'sı, DAEŞ'i hepsi bir olmuş, bu aziz milleti bölmek, parçalamak için hain emeller beslemekteydi. Ancak unuttukları şey yine milletimizin yüce ferasetiydi. Sultan Alparslan'la açtığımız bu toprakları Malazgirt Zaferi'nden, Malazgirt Zaferi'nden Çanakkale Zaferi'ne, Kurtuluş mücadelemizden on beş Temmuz'a tarihi şanlı destanlarla dolu olan bu aziz millet on beş Temmuz gecesi yine fıtratını göstererek şanlı bir direnişle bu milleti, bu toprakları şanlı bir zaferle uyandırmıştır. O gün gerçekten de dünyada emsali olmayan bir kahramanlık direnişi sergilenmiştir. Tanka, topa, tüfeğe, havadaki uçağa göğsünü siper ederek bu millet benim, bu vatan benim diyerek Allahu Ekber, Allahu Ekber nidalarıyla bu milleti hiçbir haine teslim etmeyeceğini tüm dünyaya ilan etmiştir.
Sur'da bir gedik açtık. Mukaddes mi mukaddes? Ey kahpe rüzgar, artık ne yandan eserseniz.
Selalar minarelerden.